Evet arkadaşlar, son bir hafta içinde inanılmaz bir <laughs> popülariteye kavuşan bu dizinin TikTok videolarını izleyeceğiz. İnsanlar dizide kullanılan ya da o dizideki o oyunda gerçekleşen bu oyunu kendilerine yapıp deniyorlar. Adam şu anda yıldızı yaptı ve bayağı güzel <laughs> bir şekilde çıkardı yani.
Let's see if I survive Squid Games.
Aa, bu bildiğin çöp şiş kullanıyor.
I poke it around the star.
<laughs> Kızım iğne kullanacaksın, iğne. Biliyor musunuz, denemek istiyorum aslında yani ama kanalım <laughs> tepki videoları olduğu için yani deneyip videoyu atmak olmayacaktı. O yüzden deneyemedim açıkçası. Bakalım, ben de dedim ki insanlar bakalım neler yapmış.
I survived. Let's see if
Onları izleyelim en azından dedim. Aa, <laughs> bu bildiğin parçaladı her şeyi. Aa, bu gitti, bu öldü. <laughs> Kız birazcık iğneyle şey yapacaksın onu. Kenarlarını yumuşatacaksın ondan sonra. Ha bak, bu iğne yapmış aynen. Başarıyor. Yapacak. Olacak. Helal olsun. Kusursuz bir şekilde halkaya çıkardı. Ama biliyorsunuz ki en zoru şemsiye olan. Bakalım karşımıza şemsiye çıkacak mı? Abi bir saniye. Bunun görüntüsünde bir tuhaflık var. Bu olmamış ki. Birazcık daha ince bas olması gerekmiyor mu? Yani bu şekilde bile çıkarırsa diyecektim. Bu bile kurabiye yapmış arkadaşım. Yani şeker yapacaksın. Görüntüsü bildiğin kurabiyeye benziyor. Aa, bak bu bir şey ürün satıyor. Film şey dizideki kart. Burada da o dizideki oyuncuların yani işte kurbanların mı artık ne desem bilmiyorum. Onların kıyafeti var herhalde bak. Aynısını yapmış. Bu arada şöyle bir bilgi vereyim mi? Bu kartın arkasında yazan numara gerçekmiş arkadaşlar. Bir kadının telefon numarasıymış. Yani bu da ilginç bir detay ya. Böyle bir şeyi nasıl kontrol etmezsin ya? Bir şey söyleyeceğim. Bu kıyafet nasıl yapıldı? Yani baskı herhalde bu aynen. Bildiğim bastırılmış. Ha, sonunda düzgün bir şekilde yapan birini göreceğiz herhalde ha. Bir de bunların öyle bir acaba sokak tatlısı falan mı diyeceğim. Çünkü öyle bir takım videolar buldum. Biliyor musun? Bu diziye <laughs> başlamıyordum inatla. Çok haberim yoktu. Bütün keşfetim bunlarla doluydu. Aa, bir saniye. Güzel bir yapım videosu mu geliyor? İçine karbonat mı döküyorlar? Kabartma tozu mu arkadaşlar? Ha <laughs> bu yalayarak abi şekli çıkartacak ama bir şey söyleyeceğim. Bunun şekli güzel. Bunun şeklini bayağı beğendim. Ha bakın, bu sokakta yapılan. Demek bu sokak tatlısı falan herhalde, bilmiyorum. İlk defa görüyorum bunu. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu birazcık büyük ve burada bu ki kalp şekli peki yani <laughs> ablacığım. Onun kalp olduğuna emin miyiz? Görüntüsü birazcık tuhaf <laughs> görünüyor yani. Kalpten çok her şeye benziyor bilmiyorum ama daha basit şekiller kullanırsa belki daha güzel olur. Aa bakın, dizideki abi kumbara, para kumbarasını şehrin ortasına koymuşlar. İşte abi Netflix'in reklam politikaları. Müthiş. Yani bir şey söyleyeyim, Türkiye'de olsa <laughs> içindeki paraları değil de komple bu dıştaki şeyiyle götürürler yani.
Bakın. Şemsiyeli versiyon geldi. Nasıl çıkaracaksın şimdi sen bunu bunun içinden? Bir de bir şey söyleyeceğim. Kürdan değil arkadaşım. İğne. Yani çuvaldız mı deniyordu ya da ne bileyim ya. Böyle bir şey işte. Bir de iğne kullanması lazım. Ya da yalayarak yapacaksın yani. Kürdan da bu olur mu? Olmaz. Kırılacak bu. Ben söyleyeyim abi şimdiden. Gitti bu. Ama bir şey söyleyeceğim. Aa, bir şey söyleyeceğim. Yalnız şekli kusursuz yap. Şu ana kadar izlediğim hem en zor şekil hem de en kusursuz yapan adam yani. Bir de aynı şekli sen nereden <laughs> buldun? Bu arada arkadaki detay peki. <laughs> Paraları da bunun içine koyup asma kilitle kilitlemiş. Elendi lan, ben bu yapar dedim ama bayağı elendi. <laughs> Aa, mizansen falan da yapmış. Aha. Umarım düzgün yaparsın şu şekli gerçek. Aa, tasla. <gasps> Bu büyük oldu. Bir görelim bakalım abi. Bence oradaki kabın içerisine göre bu bayağı büyük oldu ama bakalım çıkarabilecek mi en azından. Bence birazcık daha küçük yapması gerekiyordu. Vay. Tek hamlede. Demek kalbi yapmak kolaymış. En zoru şemsiye o zaman. E o köşeyi ne yapacaksın? Gitti abi. Gitti, kırıldı. Ah. <laughs> Vuruldu bu, gitti. Köşesini yedin sen onun. O iptal, o kabul olmaz. Ben kabul etmiyorum <laughs> arkadaşım yani. Aa, şemsiyeli örse. Aa, bakın böyle yapılıyormuş şemsiyeli. Abi bu konu hakkında çok bir bilgim yok yani bu. O bayağı sokak şeyi herhalde yani bu. Ah, bakın abi. Bu çengelli iğneyle yapıyor. Oha! Güle güle. <laughs> Aa arkadaşlar bakın oyun oynuyorlar şu anda. Oo. Neydi lan bu? Boya tabancası mıydı? Neydi lan o şeyin adı? Atıyorsun falan. <laughs> Abi çok komik. Bildiğin oyunu canlandırıyorlar şu an ya. Aşırı eğlenceli. Bir şey söyle abi. Eskiden sokak oyunları falan vardı. Sokağa çıkardık. Bu dizi o dönemde olsaydı eminim abi bütün <laughs> Türkiye bu oyunu oynuyordu şu anda. Şimdi abi insanlar bilgisayar başında oynuyorlar. Bir tane oyun çıkmış abi. Roblox mu acaba? Bir yine böyle, yok, Roblox olmayabilir ya. Yine önüme düştü. Bildiğin bayağı sıkıyorlar. Can da acıtır o yani çıplak tene. Yalnız şuradaki çok iyi duruyor ha. <laughs> Peki adamın oradaki kukla gibi olarak dönmesi. Bir de parmağıyla <laughs> gösteriyor buradaki falan diyor. Eğlenceli ama. İşin tuhaf bir şey yani boya tabancası demek istiyorum ben şu anda. Onun adını hatırlayamadım. Belki de doğrudur. Yani İngilizcesi paintball. Türkçesi ne acaba? <laughs> Abi şey gibi oldu şu an. <laughs> Sunny side up muhabbetine döndü. Arkadaşlar kesinlikle öyle değil. Bakın hayır.
Kaç kişi kalacak? Kim sizce geçecek burada? Ben abi şu saçı uzun şeyi düşünüyorum. Geliyor geliyor. Vuracak bak, bu da vurucu team. <laughs> Bu kazanacak bak. Ne sıkıyorsun, çok merak ettim ya. Aa, bu şey değil mi ya dizideki o sahne? Çok saçma. Bu gitti. Aa geçti vallahi ha.
My squad and I.
Müziği falan da mı arkaya koydular acaba? Çok ilginçti gerçekten. Keyif alarak izledim şu an bu videoyu. Aa yine bakın sokaktaki şeyi izliyoruz. Ablacığım şu kalp mi <laughs> gerçekten? Yani bu ne Allah aşkına, hiç kalbe benzemiyor. Aklıma kötü şeyler <laughs> geliyor. Başka bir şey o yani. Bak yıldız çok güzel bir yıldız bak. Tam hem de en keyiflisinden. Onun kazı sabaha kadar. Bunu deneyeceğim lan. Sırf bir video şey yapacağım. Bunu hazırlayacağım arkadaşlar. Kendime de böyle 10 dakika bir süre koyacağım. Böyle pıtı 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 kazıyacağım ben onu oradan.
Would I survive the Dalgona game?
Aa, bu yapıyor. Yapılış aşaması. Ben bir şey döküyor. Kafamda iki şey var. Tam emin değilim ya. Karbonat mı döküyor ya da kabartma tozu mu döküyor emin değilim. Evdeki imkanlarla tavuk diyorum ya. Civciv şeklinde yaptı. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Dizide civciv yoktu. 10 dakika boyunca bakalım ne yapacak. Size çıkarabilecek mi <laughs> arkadaşlar? Ben çıkaracağına inanıyorum şu an. Ama şu an sonlara doğru umudum gitmeye başladı. Çünkü şu an 5 dakikası kaldı ve aa bir saniye. Büyük bir kısmını çıkardı şu an.
Guess not.
Aha gitti. <laughs> Kafadan koptu, elveda. Bu da kaybetti. Aa bak ilk defa Türk birinin videosunu izliyoruz şu anda. Abi burada bir <laughs> sıkıntı var ya. Kalıptan çıkarma tam olarak böyle değil ama merak etmiştim aslında o kazıma kısmına gelip. Ama bu kurabiye olmuş. Çok kırılgan yani. Bu kadar fazla. Aa, bakın yalayarak <laughs> şekli çıkarmaya çalışıyor. Bir de bu kral tacı mı yapmış? Ne o? Evet, taç yapmış. <laughs> Sizce başarabilecek mi? Çok tuhaf görünüyor açıkçası şu an. Bu ne ya? Video abi amacından sapmaya başladı şu an. Başarıyor mu? Çok çıtır yalnız, dizideki gibi değil. Kenarından bence koptu o. Pat gitti. İnanamıyorum. Bir kısmı koptu bence ama bilmiyorum artık o kısmı tam çözemedim. <laughs> Evet arkadaşlar, siz diziyi izlediniz mi bilmiyorum. <laughs> İzlediyseniz ne düşünüyorsunuz şu an bu yapılanlar hakkında? Bence bayağı viral oldu yani. Ben de evde deneyeceğim açıkçası. Aranızda deneyen var mı? <laughs> Gerçekten onu kazıması o kadar kolay mı? Hiçbir fikrim yok ama bu videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma abone değilseniz de daha bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenerek, abone olarak ve düşüncelerinizi yazarak da bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.